Güneş! Güneş! Hadi be şampiyon, neredesin? Duy beni. Güneş!
Tamam, bundan sonrasını ben hallederim.
Peki Suna Hanım.
Fırat, bağırma lütfen. Sesini duyuramazsın. Camlar ses geçirmiyor. Ayrıca daha fazla devam edersen güvenlik müdahale etmek zorunda kalacak. Bu şekilde işleri daha da zorlaştırıyorsun.
Kim için?
Kendin için, oğlun için. Sabahki görüntüler burada kayıtlı. O anlara Güneş de şahit olabilirdi. Bunu hiç düşünmedin mi?
Ben sadece oğluma ulaşmaya çalışıyorum.
Buradaki görevliler de onlara zarar gelmesin diye çalışıyorlar. Boşuna bekleme lütfen. Güneş gayet iyi.
Onun iyi olup olmadığını nereden biliyorsun? Oğlumu hiç tanımıyorsun ki.
Tanımama gerek yok. Anne değilim ama sayende kimsesiz bir çocuk büyüttüm.
Bak büyüttüm diyorsun, ne kadar şanslısın. Oğlumu benden koparmaya, elimden almaya çalışıyorlar. Yüzünü bile göstermek istemiyorlar bana. Onu hiç tanımadan, nelerden korkar, nelerden hoşlanır, onu ne iyi eder hiç bilmeden iyi olacak merak etme diyorlar bana. Nereden biliyorlar? Sen Silorne bilir misin doktor?
Hayır.
Ben çok iyi bilirim. Oğlumun en sevdiği yemektir. Peki Güneş'in en sevdiği renk hangisi biliyor musun? Sarı. Oğlumun çileğe alerjisi var mesela. Gariptir. Televizyonda diğer çocuklar gibi çizgi film izlemek yerine radyo tiyatrosu dinlemeyi tercih eder. Masallara, hikayelere bayılır. Onları benden dinlemeyi çok sever. Eğer olur da bir gün tamamen iyileşirse yapmak istediği ilk şey ne biliyor musun? Ölmüş annesine mektup yazmak. Bir çocuk ölmüş annesine mektubunu nasıl ulaştırır bilir misin? Ona bu kadar yakınken sarılamamak. Korkma oğlum buradayım, merak etme yanındayım diyememek nasıl bir his biliyor musun? Sen bizi hiç tanımıyorsun doktor. Bizi neyin iyi edeceğini nereden bileceksin ki?
Karanlıkta uyuyamadığını biliyorum en azından. Şimdilik bu da bir şey sayılır.
Buldum seni şampiyon.